Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımıza ULUUN'a bakacağız. Dikkatimi çekti. Sıra gıda hisselerine gelecektir. Yani endeksimizde genele yayılan bir yükseliş değil de işte bazen havacılık, banka, holdingler derken sıra gıdaya da gelecektir. Biraz daha zaman var. Biraz daha gıda hisselerini elinde bulunduranlar e, sabredecekler. Ama e, Ulusoy Un'un e, güzel bir yükseliş e, yaşayacağını düşünüyorum. O sebeple e, sizle de paylaşmak istedim. Kısaca biz finansallarına bir bakacağız e, yüzeysel bir şekilde. E, sonrasında güzel bir teknik analiz e, izleyeceğiz hep beraber. iki bin yirmi dört yılının tamamında açıklanan kazançlar. Hisse başına e, sıfır virgül kırk iki T L zarar, iki bin yirmi üç mali yılındaki sıfır virgül doksan iki T L zarara kıyasla demiş. iki bin yirmi dört yılının tamamının sonuçları. Hisse başına sıfır virgül kırk iki T L zarar, iki bin yirmi üç mali yılındaki sıfır virgül doksan iki T L zarardan iyileştirildi. Gelir kırk sekiz virgül dokuz milyar T L, iki bin yirmi üç mali yılına göre yüzde yirmi üç artış. Net zarar yüz altmış bir virgül bir milyon T L. E, zarar iki bin yirmi üç mali yılına göre e, yüzde yetmiş beş daraldı. Son üç yılda ortalama olarak, bakın burası önemli, hani ULUUN çok düştü, şöyle oldu, böyle oldu, yatırımcısı perişan oldu gibi böyle söylemler var. Çok yukarıda kalanlar var. Son üç yılda ortalama olarak hisse başına kazanç yılda yüzde elli sekiz düştü. Ancak şirketin hisse fiyatı yılda yüzde otuz yedi arttı. Bu da kazancın çok önünde olduğu anlamına geliyor. Yani hisse önden yürümüş ve bunun diyetini ödemesi gerekiyormuş. Finansal durum analizi. Kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. E, fiyat satış oranı ve sektör. Şimdi sevgili dostum burada e, rakipleri var. Pahalı olan kısım burası bak. Kırmızı bölge. Burası komple e, pahalı görünenlerin olduğu yer. Buradan itibaren de ucuzlar başlıyor. Mesela şu bara tıklayalım. Mesela burada neler varmış? Bak altı şirketin tümünü göster diyor. Frigo, Merko Gıda, Altın Kılıç, Tukaş, Armada Gıda, işte Balsu Gıda Sanayi. Bak bu sınırda ama ucuzların arasında. Gel buraya. Burada ne varmış? Oylum, Konfrut, Yayla Gıda, Banvit. Mesela bunlar ucuz kalmış olanlar. Selva, işte Penguen, Özsu Balık, Söke Değirmencilik, Kervan Gıda, Göknur Gıda, Kayseri Şeker Fabrikası, Ülker Bisküvi Sanayi.
Avot, Petun yani Pınar Entegre Et ve Un, Tat Gıda, Eksun Gıda, Ofis Yem Gıda Sanayi, Kerevitaş. Yakın zamanda bu Kerevitaş'ın da analizini yapacağım. Ee, ve işte Pınar Süt, Dardanel, ULUUN. En ucuzlarının arasında bunlar var. Okey. Ee, şimdi şu tabloya bir bakalım. Kazanç eksi yüz altmış bir nokta sıfır sekiz milyon T L. Net işletme sermayesi artı serbest nakit akışı ve de şurada bir e, eksi iki nokta on üç milyar T L'miz var. Onu açalım. Sevgili dostum, burada şirketin yeni projeleri, yatırımları e, olabilir. Bunları başlatmak istiyor olabilir veya bak veya mevcut varlıkları korumak, işte yenilemek, mevcutları yükseltmek, yenilemek gibi gibi işte. E, bu tür harcamaları vardır. Yani sermaye harcamaları. E, bilançoda mal veya hizmetler için ödeme olarak kaydediliyor veya sermayeleştiriliyor. Bu varlıkların, bu bahsettiğim varlıkların faydalı ömrü bir mali yıldan azsa sermayeleştirilmek yerine gelir tablosunda gider olarak kaydediliyor. Elimden geldiğince net anlatmaya çalıştım. Burada da sevgili dostum üç virgül doksan dokuz milyar T L'lik bir artı var. Eksi olmaması iyi. Kısa vadedeki ödemeleri var. İşte avansları vardır. Bir takım ticari mali borçlar, işte vergiler vesaire. Bu kısa vadedeki ödemeleri kısa vadede nakite çevirebileceği değerlerinden fazla değilse, bak burada fazla değil demek ki. Fazla olsaydı eksi olurdu. Fazla değilse kısa vadede likidite sorununa işaret etmez ama eksi olsaydı burası derdik ki kısa vadede likidite sorununa işaret edebilir. Yani bu tablonun geneline bakacak olursak serbest nakit akışı iki virgül otuz altı milyar T L vaziyeti toparlıyor. Güzel, yani öyle kötü bir tablo değil bu. Şimdi gelelim buraya. Ben burada hedefler gösteriyorum. Bu Simply Wall'la e, analiz e, yaptığımda, paylaştığımda sizin hoşunuza gidiyor. Bir kere ben açıklamıştım bu, bu hedefleri neye göre veriyorlar. E, indirgenmiş nakit akışına göre. Yani şöyle düşünün. Şimdi bu hisse senedi özelinde anlatayım. Ulusoy Un. Ulusoy Un'un sen e, indirgenmiş nakit akışına göre şu değerini nasıl buluyorsun biliyor musun? Zaman makinesi düşün. Tamam mı? Zaman makinesine bindiğini düşün yani. E, gelecekte işte Gidiyorsun, şirketin gelecek nakit akışlarını görüyorsun. Bugünden görüyorsun. Ama bunlar ezbere şeyler değil tabii. Analistler bunun fotoğrafını çıkarıyor. Fakat bu indirgenmiş e, nakit akışıyla ilgili ki genel olarak kabul gören bir analizdir. Tabii ki de her şeyde olduğu gibi bunda da öngörülemeyen şeyler olabilir. Şimdi dezavantajlarını anlatayım. Mesela talep, işte ekonominin durumu, rekabet, öngörülemeyen bazı işte durumlar olabilir. Yani ölçülemeyecek, öngörülemeyecek şeyler. Bu faktörlerde e, indirgenmiş nakit akış, akışı analizlerinde e, dezavantaj olan şeyler. Ama indirgenmiş nakit akışı genel kabul görmüş bir analizdir. Yani bu hisse senedinin oldukça ucuz kaldığını gösterir. Şimdi biz e, ilk önce bir bist gıda içecek, bist gıda, buna bakalım bir haftalık grafikte. Havada kalmasın ULUUN analizimiz. Şimdi burada e, bu düşüşün, ki burada bir kopuş var, yani fiyat boşluğu var. Bu düşüşün dönüşünü göreceğiz. Neyle? İkili diple. İ-, ikili, ikili dip neydi? Dönüş formasyonuydu. Bu sert düşüşün dönüşü. Ama henüz ikili dip tamam burada görünüyor ama tamamlanmamış. Yani bir on iki bin iki yüz yirmi yedi virgül yetmiş dokuz. Burayı bir kıracağız. Sonrasında da bu derinliği aldığımızda şu fiyat boşluğunu almaya kadar gittiğini göreceğiz. Yani on üç bin dokuz yüze doğru biraz daha üzeri gelebilir yani şöyle on dört bin, on üç bin dokuz yüz gibi gibi yani şu aralarda berelerde kalabilir. on üç bin dokuz yüzde on dört bin aralığı falan oralara gidebilir yani. Şimdilik bu görüntü iyi. Mesela ben burada haftalık görüntüde yirmi bir haftalık, elli beş haftalık ve doksan haftalık basit hareketli ortalamaları tercih ettim. Genelde de bunu tercih ediyorum. Mesela yirmi birdeki slalomlar güzel bakın. Şuralarda zaten üzerinde ise tiklediğinde tepki alıyor bak. Hafif ihlal olabilir. Mesela tepki alıyor değdiğinde, değil mi?
En son mesela elli beş haftalığı bir ihlal ediyor, aşağı yönlü üzerine atıyor derken şuraya geliyor bak, doksan haftalığa dikliyor, tepki alıyor. yirmi bir haftalığı da kırıyor, tepesinde elli beş baskı yaratacak. Yani e, endeksin de BIST yüzün de artık düzeltme yaşayabileceği, ben ne diyordum? iki yüz doksan üç yüz dolar aralığına dikkat edin. iki yüz doksanı kırdık. Tepemizde üç yüz dolar, çok yaklaştık. Her an pazartesi gelebilir, salı gelebilir, çarşamba gelebilir. Kar realizasyonları. Mesela ben e, cuma günü e, açık açık söyleyeyim yani ben seans kapanmadan önce kar realizasyonuna gittim. Kendi adıma, kendi risk yönetimim adına. Bakın bu bir risk yönetimidir. Ama içeride de bıraktım yalnız. Hisse ismi vermeyeceğim. Hisselerimin zaten çok fazla hissem yoktu benim. Tamamında yarı yarıya kârdaydım çünkü. Tatminkar kârdaydım. Yarı yarıya realizasyon yaptım. Körü körüne de durmaya gerek yok yani. Yani bu Yüzüklerin Efendisi'nde yüzüğe kapılıyorlar ya böyle hani. Büyülüyor yüzük onları. Hisse sizi büyülemesin. Tamamını çıkarmaktan bahsetmiyorum. Yarı yarıya mesela. Yarı yarıya ya da eğer ona da kıyamıyorsan hiç olmazsa bir yüzde otuz, yüzde yirmi en azından realize et. Bu da bir risk yönetimidir. Şimdi gelelim hissemize. Ee, burada alçalan takoz var. Hemen hemen tabii tam olarak kırılımın nereden geleceğini bilemeyiz. Henüz kırılım yok. Okey. Ama minimum dokuz hedefi olur diye düşünüyorum. Henüz kırılım gelmedi. Kırılım buralardan bir yerden gelirse dokuzu geçiyor. dokuz yirmi, dokuz otuz. Biraz daha aşağılardan mesela Haziran'ın ilk haftası, daha aşağılardan mesela Haziran'ın ilk haftası gibi bir kırılım gelirse o zaman dokuza gidiyor işte. Daha erken gelirse dokuzu biraz geçebilir. Ama dokuz da şurada bakın fitile takılıyor, dirence takılıyor yani. Şu bölgeler, efendim şuralar. Yani fena bir yer değil, takılabilir. Kırılım geldi ama endeksteki pazartesi, salı, çarşamba gelebilir bakın. Gelebilir. İhtimaldir. iki yüz doksan üç yüz dolar aralığı BIST yüzde ben düzeltme bekliyorum. Ama ben böyle bekliyorum diye de düzeltme yapacak hali yok. Bu benim düşüncem. Zaten o yüzden ben kar realizasyonu yaptım. Ama yarı yarıya tamamını çıkarmadım. Bakarsın gider.
Bu da endeksin düzeltmesine denk geldi. Değil mi? Şimdi burada alçalan takoz var diye hemen hayal kurmayalım. Denk geldi, geriye çekildi. beş doksan gibi çekildi diyelim, şu destek bölgelerine çekildi. Sonrasında endeksle beraber toparladı. İşte kırılımını o zaman yaptı diyelim. Şuraya kadar dokuza kadar dokuz yirmi de olabilir, yani biraz üstü de olabilir. Ben kabaca dokuzu işaretledim. Geldiğini düşünelim. Bize burada aslında bir çanak yapmış oluyor. Ama aynı zamanda da bize şöyle bir şey veriyor. Şu şekilde mi işaretleyelim onu? Şöyle yapalım. Burada bir omuz var diyelim biz. Değil mi? Şuna bir omuz diyelim. Şu evreye de omuz baş, yani tobonun ters omuz baş, omuzun tobonun baş evresi diyelim şuraya. Günümüzde, günümüzde bize burada bir omuz daha mı verir? Yoksa efendim bu omuz değil bir kulp mu deriz? Mesela şuralar sağlam direnç bak. sekiz, efendime söyleyeyim yedi doksan sekiz gibi bunlar sağlam. Şimdi biz buraya bir yedi doksan sekiz yapalım. Şöyle çekelim şöyle. Burayı sekiz yapalım. Bir kanal oluşturalım. Buraya da yedi doksan diyelim. Şöyle bizim şu dirençler destek olarak çalışacak ya, yedi doksan sekiz civarı. Şimdi ULUUN kırılımdan sonra dokuza geldi, dirence geldi. Burada çok sığ bir düzeltme yaptı diyelim. Çok sığ bir düzeltme yaptı. Şu şekilde. Yapabilir mi? Yapabilir. Neden yapabilir? Biz ezbere bir yer işaretlemedik. Şöyle götürelim bunu. Şöyle bırakalım. Şimdi şöyle yapalım. Bakın ezbere bir yere gitmedik biz. Şuralar direnç. Kırılımdan sonra desteğe çevirebilir. O zaman deriz ki burada şöyle bir çanak yaptı. Bir de kulp yaptı deriz. Derinliğini alalım. İhtiyatlı olsun. Fitilleri baz almayalım. Şöyle bırakalım. Kabaca tabii nokta atışıyla uğraşmıyorum. on iki virgül otuz yedi, on iki virgül otuz de. Bak sevgili dostum, on iki virgül otuz çok e, sağlam bir hedef oluyor. Tabii ki de garantisi yok ama ihtiyatlı oluyor.
Zaten ben derinliği tam almadım. Burayı dokuzda değil de sekiz doksan dokuzda bıraktım. Aşağıda da bak şurada fitiller var. Onları da baz almadım. Ona rağmen on iki otuz, otuz yedi çıktı. on iki virgül otuz yedi çıktı. Hadi diyorum on iki otuz. Çekelim buraya on iki otuzu. Oldukça ihtiyatlı. Bir de güzel bir hedef. İhtiyatlı olmasına rağmen güzel bir hedef. İşte hedefler çıkıyor. İlk istasyon dokuz. Geri çekilme bekliyoruz. Bu geri çekilme yedi virgül doksan sekize kadar olabilir. Ardından on iki otuz. Peki yedi virgül doksan sekiz bölgesini de kırarsa, şuradaki omzu hizalarsa, gelsin fark etmez. Buraya gelsin. Biraz daha geniş açıyla alırız o zaman. O zaman da deriz ki burada tobo yaptı. Tobo yaptı. Yine seni buraya götürüyor. Yine götürüyor yani. Sen de yedi doksan sekizden mesela almazsın. Kırdı diyelim burayı. Şurayı kovalarsın. altı elli beş, altı elli, e, bilemedin işte altı altmış gibi kovalarsın. O zaman dersin ki işte burada bir omuz var. O zaman dersin ki bu bir tobo. Okey. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, kısaca finansallarına baktık. Tekniğinde de bizi nerelere götürebilir? Ona baktık. Tabi bunların hepsi öngörüdür. Ben ekrana baktığımda bunları görüyorum. Siz birçok kişiyi dinleyin. Bir başkası başka şeyler anlatır size. İşler kötüye giderse diyebilirsin ki ya işler kötüye giderse. O zaman sevgili dostum çatıyı kaldırıyorum. Şunları da silelim. Ne oldu bizim kamamız? Düşen kanal oldu bak. Kafayı buraya vurur, vurur. Enteresan şeyler olur. İç çekişmelerimizle alakalı, jeopolitik risklerle alakalı. O zaman bu e, düşen paralel kanala evrilir. Değil mi? Biz çatı kırılımı beklerken şu harekette olabilir, bozabilir. Böyle bir şey görürüz. O zaman iş değişir tabii. Yani aşağıya doğru vurmaya devam eder. Düşen trende girmiş olur. Ama şimdilik öyle bir şey yok. Biz alçalan kama formasyonundayız. Güzel bir formasyon. Devamında fincan, kulp yapabilir, tobo yapabilir. Hepsini anlattım. Umarım hoşuna giden bir yayın olmuştur. Moral verici olmuştur. Gıdaya da sıra geliyor. Sabretmen lazım. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.